W açısal hız açısal süratiyle dönen bir tablo üzerindeki K noktasında bulunan M kütleli cisim tablo ile birlikte kaymadan dönme hareketi yapmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri doğru olabilir? Şimdi gençler, burada diyoruz ki bu cisim, yani daha doğrusu tablo W açısal hızıyla dönerken bu cisme etki eden merkezcil kuvvet M çarpı W kare çarpı R şeklinde yazarız. Ve burada eğer merkezcil kuvvet sürtünme kuvvetine eşit olur ise bu cisim burada ne yapar gençler? Kaymadan hareketine devam eder. Dolayısıyla cismin kütlesinin artması hem merkezcil kuvveti hem sürtünme kuvveti etkilediğinden dolayı burada cisim dışarı doğru kayma gibi bir olay gerçekleştiremez. İkincide diyor ki cisme etkilen sürtünme katsayısı K artırılırsa cisim içeriye doğru kayar. Şimdi gençler, burada sürtünme kuvvetinin zaten cismi hareket ettirme gibi bir olanağı yok. Dolayısıyla burada K'nin arttırılması sürtünme kuvvetini ne yapmayacaktır gençler? Yani daha doğrusu cismin içeriye doğru gitmesini sağlamayacaktır. Yani 2 yanlıştır. Tablonun dönme hızı artarsa cisimle zemin arasında sürtünme kuvveti artar. Şimdi gençler bakın, burada cisim eğer kaymıyorsa merkezcil kuvvet sürtünme kuvvetine ne dedik burada? Eşit olmak zorunda. Şimdi burada bunu ben yatay düzlem için uygular isem, mesela diyelim ki buradaki sürtünme kuvvetim 30 Newton ise ben burada 10 Newton'luk bir kuvvet uyguladığımda bu cisim burada hareket etmeyecektir. Dolayısıyla sürtünme kuvveti benim uyguladığım kuvvet kadar, yani 10 Newton olacak. Dolayısıyla ben bu kuvveti 20 Newton yaparsam gençler, sürtünme kuvveti de ne yapar buradan? 20 Newton olur. 30 Newton yaptığım zaman sürtünme kuvveti ne yapar? 30 Newton'a eşit olacak. Bu ne zaman geçerli gençler? Eğer cisim burada hareket etmiyor ise, yani uyguladığım kuvvet sürtünme kuvvetini aşmıyor ise burada benim uyguladığım kuvvet kadar sürtünme kuvveti oluşur diyoruz. Yani cevabımız burada yalnızca 3 olacaktır gençler. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.